2020 yılında Sayın Valimizin ve İl Özel İdaresi Genel Sekreterimizin talimatlarıyla bir kayak merkezinde olması gereken tüm belge ve ruhsatları alarak açılışımızı gerçekleştirdik. O günden bu yana yaklaşık 5 yıldır çevre illerden Ankara başta olmak üzere Çankırı, Çorum, Samsun'dan tüm kayak severleri güvenli bir şekilde kayak yaptırmaktayız. Bu süreç içerisinde de yapılan Sanayi Bakanlığı başta olmak üzere tüm denetimlerden olumlu bir şekilde raporumuzu aldık. Her türlü tedbirlerin alındığı, doğayla iç içe, eşsiz bir manzaraya, muhteşem kayak merkezimize bütün kayak severleri bekliyoruz. Güvenli bir şekilde bu sezonun Nisan ayına kadar da devam edeceğini düşünüyoruz. Batı Karadeniz bölgesinin en uzun pisti ve teleferik hattına sahip olması hasebiyle birinci etap 2180 metre teleferik hattı ve 3500 metre piste sahip. Yine ikinci etapta 2080 metre bir mekanik hattımız ve 3000 metre piste sahip. Toplamda 6500 metre kesintisiz bir şekilde kayak yapabiliyor kayak severlerimiz. Yarı yıl tatilinden bu yana teleferik hattımız ve kayak pistimiz yoğun ilgiyle kalabalık bir şekilde hala aynı yoğunluk devam etmektedir.
Abi video alma ya, gözünü seveyim. Hayır, bir daha sonra. Anne gel. Anne şunu ben tek koyayım. Olmuyor. Anne Kayra çekil.
Ailemle, iş arkadaşlarımla birlikte eğlenmeye geldik. Ben geldim, evet. Çocuklarımı da getirdim.
Nasıl kayıyorsunuz, düşüyorsunuz?
Aynen. <laughs> Kayıyoruz, kayamıyoruz. Yarı yolda kalıyoruz.
Günübirlik mi geldiniz?
Günübirlik geldik, evet.
Tekrar döneceksiniz.
Akşam tekrar döneceğiz. Hem bize yakın olduğu için Ilgaz, eğlenmek için, değişiklik olsun diye hafta sonu değerlendirmek için burayı tercih ettik.
Kaymaya geldim. Çok eğleniyorum. Kayak pisti de çok güzel. Güzel kayılıyor.
Nasıl kayılıyor? Anlatıver işte bize. Yönünü nasıl belirliyorsun?
Ayağımla <laughs> ittiriyorum.
Düşmek de keyifli değil mi?
Evet, düşmek de keyifli.
Ilgaz Dağı'na eğlenmek için, kaymak için geldik. Çorum'dan geliyoruz. Yani ailemle buraya eğlenmeye geliyoruz genellikle.
Nasıl buldun? Nasıl buldun burayı?
Güzel, çok güzel.
İlk kez mi geliyorsun?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Buraya Ankara'dan geldim.
Nasıl? Burada neler yaptın?
Kaydık, oturduk, çok eğlendik. Çok güzel bir yer. Kaydığımızı falan anlatacağım. Teleferik falan bindiğimizi. Çok eğlendik burada yani.
Pist deneyiminizi anlatırsınız bize.
Ankara'dan günübirlik geldik. Çocukları getirdik kaymak için. Çok güzel yermiş bura. Çocuklar için de pisti çok güzel. Yani çok başarılı bulduk burayı. Güzel yani.
İlk kez mi geliyorsunuz Ilgaz'a?
Evet, ilk kez geliyorum buraya. Bolu'ya gittim daha önce. Bu sene buraya geldik.
Buranın tam.